Bileziklere bakmak istemiş. Hatta çocuğu da zorlamış, çıkart işte ben tanırım burayı Mustafa Bey falan. Çocuk Mustafa Bey diye biri yok, ben sizi tanımıyorum. Bekleyin patronum gelsin falan demiş. O anda çocuğun üzerine yürür gibi yapmış. Korkmuş çocuk, heyecanlanmış. Bilezikleri çıkarması için zorlamış. Çocuk da benim geleceğimi düşünerek bilezikleri çıkarmış. O anda bakarken elinde bir siyah cüzdan, el çabukluğuyla bileziğin bir tanesini cüzdanın altına sıkıştırarak daha sonra çocuğa kaldır bunlar değil benim istediğim, daha sonra ben uğrarım demiş. El çabukluğuyla bileziğin bir tanesini kamerada görüldüğü gibi elindeki cüzdanın altına sıkıştırarak çarşımızdan ayrılmış. Olay bu şekilde gelişti.
Polise şikayet ettiniz, değil mi?
Şikayetimizi ettik. Evet, çok sık rastlıyoruz bu tür olaylara. Daha sıkı tedbirlerin alınmasını istiyoruz. Daha ne bileyim yani bu tür şeylere fırsat verilsin istemiyoruz.